Vosvos'tan sonra bir ilk, şu anda 124 yapıyoruz. Bildiğiniz üstü açık lüks bir otomobil haline getirdik bu arabayı. İnsanların parmakla gösterebileceği mükemmel üstü açık kabriyo bir araba oldu.
Samsun'da klasik otomobil ustası Ömer Kurt, tam 75 bin TL harcayarak bir zamanların efsane otomobili olan Murat 124'ü üstü açık lüks bir otomobile dönüştürdü.
İlk defa gerçekten ilk deneyimimiz oldu bizim. Araç geldiğinde tereddüt ettim olacak mı olmayacak mı diye. İlk hedefimiz biz bunu güçlendirmekti. Çünkü 4 kapı olduğu için 2 kapıya düşürdük.
Hurda olarak aldığı Murat 124 marka otomobilin restorasyon işlemleri için kolları sıvayan Ömer Kurt, bir ay süren çalışmanın ardından göz kamaştıran bir eser ortaya çıkardı.
Vosvos'tan sonra bir ilk, şu anda 124 yapıyoruz. Şuradan gördüğünüz gibi önce güçlendirmeyi yaptık. Buradan, karşı taraftan, alt taraftan şaseyi önce güçlendirdik. Gördüğünüz gibi aracın şu anda üstü kesili. Kapılar rahat bir şekilde açılıyor.
İlk olarak hurda olan otomobil çürüklerden arındırılarak şase güçlendirilmeleri yapıldı. Ardından ise kabriyo olması için tavanı kesildi.
Kabriyoya çevirdik. Gördüğünüz gibi
Bakın arkadaşlar, kapanmaz dediğimiz kapılar. Şıkır şıkır.
arka kapıları iptal ediyoruz. Arka kapı olmayacak. Araçta tek kapı olacak. İyi bir güçlendirme yaptık. Biz normalde biliyorsunuz sadece Vosvos yapıyoruz Samsun'da. Bu bizim ilk denememiz oldu. Alttan şasesini güçlü bir hale getirdikten sonra üstünü kestik. Kapılarda hiçbir daralma, açılma olmadı.
Orijinal rengi yeşil olan otomobil daha sonra boya işlemine girerek rengi bal köpüğüne dönüştürüldü. İç döşemeleri de boyasına uygun yapıldı.
Araç eski halinde göreceksiniz. Yeni hali bambaşka bir şey ortaya çıktı. Lüks ve boya ve döşemesiyle beraber mükemmel bir hale geldi. Ben bunları yaparken çok mutlu oluyorum. Geceleri kafamda planlarım, gündüz hayata geçiririm bunu. Ustalarımla beraber araçlar üzerinde çalışma sürekli yapıyoruz. Nasıl yapabiliriz, nasıl başarabiliriz diye. Bu bizim ilk denememiz oldu. Bundan sonrakiler daha iyi olacak.
75 bin TL harcanarak restore edilen Murat 124, son model üstü açık otomobillere taş çıkarttı.
Şu anda 75 bin lirayı buldu aracın yapımı bize. Bunun sınırı yok. Değiştirdiğiniz tamirata göre, yaptığınız işçiliğe göre fiyat yukarıya doğru çıkabilir. İmkanlarımız doğrultusunda bu kadar masraf ettik. Herkes tabii şaşırıyor. İnsanlar etrafında bir iki tur atıyor, dönerek bakıyor. Bu araba bu hale nasıl geldi diye. Ya bu bizi tabii mutlu ediyor.